Biliyor musunuz, sirkeye biber katarak evde çoğu kişinin korktuğu bir sorunu çözebilirsiniz. Bitmiş bu deterjan şişesini kullanacağım. Önce bir kaşık biber ekleyin. Sonra yüz elli mililitre dezenfektan ekleyin. Ardından yüz elli mililitre beyaz sirke ekleyin. Bildiğimiz beyaz sirke olmalı. Son olarak bir tutam karanfil alıp karışıma katın. Eminim bu sorunla karşılaşan birini tanıyorsunuzdur. Tüm malzemeler karışsın diye iyice çalkalayın. Bu, böcekler için mükemmel bir kovucudur. En iyisi de evinizin her yerinde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda ortamı güzel kokutacaktır. Biber, böcek kovucularda sıkça kullanılır. Biber, böceklerin oluşmasını engeller.